on beş yıllık kapalı çarşı üretim ve atölye deneyimini iki bin yirmi yılında dijital platformlara taşıyan bir firmaya konuk oluyoruz bugün. Firma sahibi Kerem Şentürk bizlerle birlikte. Kerem Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz firmamıza.
Sağ olun, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyiz. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Sohbetimize sizleri tanıyarak başlamak isterim. Kendinizden biraz bahseder misiniz bizlere?
Tabii. Kerem Şentürk ben. otuz dört yaşındayım. Ee, yaklaşık olarak on beş yıldır bu sektörün içerisindeyim.
Hı hı.
Ee, daha çıraklıktan beri kapalı çarşıdayım.
Firmanızı peki oluşturmaya ne zaman karar verdiniz Kerem Bey?
Firmamızı dediğim gibi on beş on altı yıldır bu sektörün içerisindeyim. Ve her bu sektörün her dalında çalıştım ve hemen hemen tamamına hakim olduğumu düşünüyorum. beş altı yıl önce arkadaşlarımızla birlikte buna yapabileceğimize inandık ve böylece firmayı kurmaya karar verdik.
Neler yapıyorsunuz peki genel anlamda? Hangi ürünlerin sunumunu gerçekleştiriyorsunuz?
Yani bizim işimiz tamamen pırlanta üzerine. Hatta şöyle bir sözümüz var bizim, bilmiyorum söylenir mi ama dünyanın en değerli taşıyla dünyanın en değerli madenini buluşturup dünyanın en değerli varlığı hanımlarımıza armağan ediyoruz.
Süpersiniz.
Ee, çok özel bir işimiz var. Ee, pırlantayı altınla buluşturuyoruz. Ee, yüzük, kolye, küpe, bilezik, ee, bu tarz ürünlerimiz var. Ee, şu anda son dönemlerde baget yoğunlukta e, talep görüyor. Baget yüzüklerimiz çok talep görüyor ve biz de onun üzerine çalışıyoruz.
Trend olanı ve günceli takip ediyorsunuz.
E, evet, tabii ki takip etmek zorundayız. E, çünkü teknolojiyle beraber çok hızlı değişiyor bizim sektörümüzde.
Evet.
Daha önceleri bu kadar hızlı değildi. Mecburen biz de bunu yakalamak zorundayız.
Hı hı.
E, gençlerimiz çok hızlı.
Hı hı.
E, biz de genciz. Mecburen biz de hızlı olacağız.
Nasıl peki yakalıyorsunuz?
Dediğim gibi modayı takip ediyoruz. E, tasarım ekibinde arkadaşlarımız var. Onlar bilhassa bu konuda çok iyi çalışıyorlar. E, bizim işimiz gerçekten özel bir iş. Yani kendi dallarında çok uzman, usta arkadaşlarla çalışıyoruz. Özellikle bu çok önemli. İşçilik çok önemli gerçekten. Tasarımlarını gerçekleştirdikten sonra e, ustalarımızın eline geçiyor. Ustalarımızın da işi bittikten sonra e, sunumunu gerçekleştiriyoruz.
Hı hı. Bizlere biraz tasarım sürecini de aktarabilir misiniz?
Tabii ki. Ee, özellikle en fazla doğadan örnekler görebilirsiniz. İşte çiçeklerden, dağlardan, Daha şu son dönemlerde esinlendiğimiz şey aslında eskiye dönüş var birazcık.
Hı hı.
Hanımlarımız birazcık eskiyi arar oldular galiba. Biz de bunun üzerine hem fikir alışverişinde bulunuyoruz. Hem dediğim gibi dünya markalarını takip ediyoruz. Onlardan da esinlendiğimiz oluyor. Farklı farklı ilham aldığımız durumlar oluyor. Ama en çok ilham aldığınız ne dersiniz? Dediğim gibi doğadan daha çok esinleniyoruz bu durumda.
Yani aslında bir yandan geleneksel ve modern olanı bir arada gördüğümüzü söyleyebilir miyiz?
Tabii evet, aslında geleneksel ve modernini birleştirip size daha iyi ürünler sunmaya çalışıyoruz.
Evet. Peki tüm bu ürünlerin kalitesi açısından neler söylemek istersiniz? Bu noktada nelere dikkat ediyorsunuz?
Burada dediğim gibi işimiz pırlanta olduğu için en önemli şey aslında taşı, yani pırlantayı seçmek. Burada da ben biraz devreye giriyorum ve burada da arkadaşlarımız var. Birlikte çalışıyoruz. Pırlanta parmak izi gibidir. Bir pırlanta diğerinle aynı değildir. Hepsi birbirinden farklıdır. Bunları seçerken çok özenle seçiyoruz. E, pırlantayı seçtikten sonra e, zaten dediğim gibi pırlantanın kalitesi çok farklıdır. Yani elli ayrı kategoride bir pırlantayı değerlendirebilirsiniz ve bunun da fiyatı etkiler. E, bunun için en kalitesini seçmeye çalışıyoruz. Birinci kalitemizi müşterilerimize gösterdiğimiz yer burası. E, ikincisi tasarım aşamamız. E, bundan sonra tasarımdaki arkadaşlarımıza iş düşüyor. Ondan sonra da işçiliğimiz zaten dediğim gibi ustalarımız en az yirmi yıldır kendi dallarında uzman kişiler. Ve son olarak da bütün taşlarımızı uluslararası sertifika gemoloji laboratuvarları var. Mutlak ve mutlak buraya gönderiyoruz ve sertifikasız, uluslararası geçerliliği olan sertifikalarla veriyoruz. Ve müşterilerimize de zaten sertifikasız ürün almamalarını tavsiye ediyorum.
Peki kalite ve performans açısından fiyatlarınızı değerlendirecek olursak nasıl bir yorumlama yaparsınız?
Üretim odaklı bir firmayız. Müşterilerimiz ürünlerimize sahip olduklarında A'dan Z'ye bizim firmamızdan çıkıyor ürünler. E, fiyat performans olarak geri dönüşlerde zaten müşterilerimizden gayet iyi tepkiler alıyoruz.
Hı hı.
E, şöyle bir avantajı oluyor müşterilerimizin. Geri dönüşlerde çok faydamız oluyor bizim. E, bir müşterimiz bizden bir ürün aldığı zaman ömür boyu o ürün eskimiyor. Tekrar onların kendi tasarımlarını da değerlendirebiliyoruz. Aldıkları ürünleri modası geçtiği zaman tekrar yenileyip farklı bir mücevher olarak onlara tekrardan sunabiliyoruz. Çünkü pırlantanın ikinci eli olmaz. E, pırlanta e, ömür boyu, hatta torunlarınıza kalacak kadar değerli ve uzun ömürlü bir taştır.
Kesinlikle öyle. E, bu şekilde de aslında sektörde diğer firmalardan ayrıldığınızı söyleyebilir miyiz?
Ya tabii esasen e, az evvel ilk söylediğim gibi üretim odaklı bir firma olduğumuz için son tüketiciye ulaşmamız aradan bütün aracıları çıkarmamız anlamına geliyor. Hem bu bizi mutlu ediyor hem müşterilerimizi mutlu ediyor. E, çünkü bizim işimizin en güzel tarafı yaptığınızın memnuniyet aldığınız zaman bu bizi çok onurlandırıyor, gururlandırıyor, sevindiriyor. O yüzden son tüketiciye ulaşmak üretim aşamasından bizim için çok değerli.
Hı hı. Güzel geri dönüşler aldığınızı söyleyebiliriz öyleyse.
Tabii ki, tabii ki çok fazlasıyla güzel geri dönüşler alıyoruz.
Sizleri tercih edenler tekrar tekrar tercih edip başkalarına da öneriyorlar diyebiliriz.
Tabii ki tavsiye ediyorlar. Zaten bizim işimizin reklamı bu oluyor aslında. Yani Fısıltı gazetesi diyorsunuz siz de.
Aynen öyle.
Ee, biz gelen misafirimizi, gelen müşterimizi memnun etmek zorundayız ki onlar da bizi birilerine tavsiye etsinler. Böylece kalıcı olmayı hedefliyoruz zaten.
En trend, en kaliteli ürünleri bizlerle buluşturan firma sahibi Kerem Şentürk'le sohbetimizi sonlandırıyoruz ve bir sonraki konuğumuzla ekranlarınızda olmaya devam ediyoruz.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.